Merhaba arkadaşlar, hepinize hayırlı günler, hayırlı akşamlar diliyorum. Sinpaş Gayrimenkul Yatırım Ortaklığı'nın bağlı ortaklığı Kızılbük Gayrimenkul Yatırım Ortaklığı AŞ paylarının halka arzı için SPK başvurusunun yapılması ile ilgili bir özel durum açıklaması geldi. Yapılan açıklamaya baktığımız zaman bağlı ortaklığımız Kızılbük Gayrimenkul Yatırım Ortaklığı AŞ'nin 240 milyon TL tutarındaki sermayesini temsil eden 240 milyon adet paydan toplam sermayesinin %25'ine karşılık gelen 60 milyon adet payın halka arz edilmesine, ayrıca buna ilave olarak sermayesinin %5'ine karşılık gelen 12 milyon adet pay için ek satış imkanı tanınmak suretiyle bu payların da halka arza konu edilmesine ve bu itibarla ek satış hakkı kullanımı dahil Kızılbük Gayrimenkul Yatırım Ortaklığı AŞ'nin sermayesinin %30'unu temsil eden 72 milyon adet payın halka arz edilmesine ilişkin izahnamenin onaylanması talebiyle Sermaye Piyasası Kurulu'na başvurusu yapılmıştır denmekte arkadaşlar. Sinpaş Gayrimenkul Yatırım Ortaklığı'ndan yapılan açıklamayla biliyorsunuz halka arzlarda Sermaye Piyasası Kurulu'na başvuru yapıldıktan sonra Sermaye Piyasası Kurulu'nun kabul edip etmemesine kalıyor. Yani bundan sonraki süreçte Sermaye Piyasası Kurulu'nun onayı beklenmekte. Şimdiden hayırlı olsun. Allah utandırmasın. Herkese bol kazançlar diliyorum. Allah yar ve yardımcınız olsun.